SporX. Galatasaray'dan sürpriz, Yairo Moreno. Bir yandan ligde şampiyonluk yarışını sürdüren Sarı Kırmızılılar, gelecek sezon için de transfer çalışmalarını şimdiden başlamış durumda. İsmi şimdiden birçok futbolcuyla geçen Galatasaray'la ilgili olarak bir iddia da İtalya'dan geldi. İtalyan gazeteci Nicolo Schira, Galatasaray'ın Meksika ekibi Leon forması giyen Yairo Moreno ile görüşmelere başladığını öne sürdü. Schira Türkiye saati ile gece saat 4.47'de paylaştığı haberinde, 25 yaşındaki Kolombiyalı sol bek oyuncusunun Avrupa'da oynamak istediğinin altını çizdi. Yairo Moreno kimdir? Schira ayrıca Haziran ayında Leon ile sözleşmesi sona erecek olan Yairo Moreno'yu Galatasaray'ın yanı sıra Porto'nun da istediğini belirtti. 2013'te Medellin formasıyla profesyonel olan Yairo Moreno, Equidad Seguros ve Envigado'da kiralık olarak forma giydikten sonra 2018'de 2 milyon euro bonservis bedeliyle Leon'a transfer olmuştu.